Resimler güzel çıkarsa ben de isterim.
Zaten bahar havası ya. Öbür taraftan çıkıp buradan geliyorum. E burada bisiklet gibi şeyler var. Burada hareket var. Orada spor var. Açık kilo verme.
Huzur evinin yolunu bile bilmiyorduk. <laughs> Ama göreceğimiz varmış.
Ha o gelmiş bugün. Arkadaşına burada bir tane arkadaşının ya bizim orada bir kişilik olduğunu.
Ne sen de sizin komşunuz o.
Oradaki kurşunları hep
Ona baktım kızların sesi var.
Evet evet.
Ay dedik şey etmiyor. Çıktım kapıdan baktım ama <laughs> geziye mi götürelim?
Öyle sor gene de.
<laughs> Aa,
güzel. Gidiyor, devam ediyor şeylerine.
okulu iyi. Şeker, ay şeker alacağım ya. Şekeri bir türlü. Gel.
Evet.
Ee, babamın ilk görev yeriydi. Ali hocamın da ilk görev yeriydi herhalde.
Hmm.
Erzurum Şenkaya'da beraber görev yaptılar.
altı yaşından beri burada yurtta kalmış. Ben tanımıyordum yani. Demişler böyle böyle. Dediğimiz gibi üç ay içinde işte nişan, nikah, düğün. Memur çocuğu olduğum için Çorlu'da doğmuşum.
Evet.
Aslında ailem Edirne'li. Edirne'de yetmiş ikiden beri Edirne'deyim. E, okudum. Sonra iş hayatına atıldık. E, sonra işte eşimle tanıştık.
Görücüsün.
E, görücü usulüyle diyelim. üç dört ay içinde evlenmiş olduk. <laughs> E, yani hayat böyle geldi geçti. Çoluk çocuğa karıştık. E, sonra buraya gelmemiz icap etti. Buraya geldik. Bir yıldır da buradayız. Ama yine aynı devam yani. Huzurumuz yerinde, bir kavgamız, gürültümüz yok.
Huzur evinde de ayrılmadınız.
Ayrılmadık.
Birlikte.
Birlikteyiz. Yine dışarıya da çıksak birlikte de çıkıyoruz. Burada da mesela aynı bahçede de beraberiz. Çay ocağında beraberiz. Kavga gürültü oldu, olmaz olur mu?
Ama ayrılmadınız.
<laughs> Tuzu biberiydi o. Ayrılmadık. Gençlere önerilerimiz sevgi, saygı. Hani kavga ol, nasıl kavga etmedik karı koca tütmedik baca olmaz derler ya, o hesap her şeyi bir tadında tuzunda bırakacaklar. Yani en başı sevgi, saygı. Sev, tamam severek evleniyorlar, seviyorlar ama sonunu getiremiyorlar ama bunlar da olmayacak bir şey yok.
Gençlerin de sevgililer günü kutlu olsun. Birbirlerini sevsinler, saysınlar, her zaman mutlu olsunlar.
Vallahi geldiğimizden beri huzurumuz yerinde, rahatımız yerinde. Hani anlaşılmayacak bir şey yok. Zaten günde sabah kalkıyor, çay ocağına, kahvaltıdır, bilmem nedir. Hani günümüzü geçiyor.
Eşinizden burada da ayrılmıyorsunuz.
Yok, ayrılmıyoruz. Hani çay ocağına beraber gidiyoruz, yemekhaneye beraber iniyoruz. Dışarıda beraber geziyoruz. Yani şu anda bir sıkıntımız yok yani. yetmiş altı yılında <laughs> evlendik. Dün gibi hatırlıyorum. <laughs> Şeyden önce sabır. Karşılıklı sevgi, saygı. Sevgi saygı olmadı mı zaten her şey bitiyor. Ha birisi bağırındığı zaman olur, insanlık hali bu. Birinin morali bozuk olduğu anda biz alırız birbirimizi dışarı, çıkıyoruz, uzaklaşıyoruz. Biraz sonra zaten bir şey kalmıyor.